Haramlara düşmemeye direneceksin. İbadetlere devam etmeye sabredeceksin, sebat edeceksin. Adamın dediği gibi yapmayacaksın. Ya dedi namaza başladım dedi. Bir gün kıldım, iki gün kıldım, üç gün kıldım. Bitmiyor dedi ya. Ulan ne bitecek? Senin ömrün bitecek. Sen son namazını kılmış olacaksın. Hiç bir kazaya namazın kalmayacak. Allah senden onu istiyor. Namaz bitmiyor denir mi ya? Hoca dedi, orucu tutuyorum dedi. Çünkü dedi orucun sonu belli. Bir ay. Ya namazı ne yalan söyleyeyim, tutturamadım dedi. Niye? Bitmiyor dedi ya. Yahu ne bitmiyor ya? Senin ömrün bitecek yakında kardeş. Bir anda son nefesini vereceksin. Eşinden, dostundan, çocuklarından, torunlarından, en sevdiğin yarlarından, yaranlarından bir anda ayrılacaksın. O oturduğun eve bir daha dönemeyeceksin. O has yataklarda bir daha yatamayacaksın. Yastığın topraklar olacak. Yumruk kadar derdi Efendi Hazretleri. Yumruk gibi böyle sert topraklara seni yatıracaklar. Şimdi hepiniz evinize gideceksiniz. Çayınızı içeceksiniz, meyve yiyeceksiniz veyahut geç kaldık hemen uyuyacaksınız. Yarın iş günü değil, herhalde biraz daha oturursunuz. Sıcak yuvanız var. Başınızı sokacak eviniz var. Ondan sonra eşiniz var, çocuğunuz var, seveniniz var, sevdikleriniz var. Öldüm, bunların hepsi bitti. Daha ne o ev, ne çorba, ne ekmek, ne, ne elbise. Ne olacak? Bu kadar elbiselerim var, bu kadar bilmem saatim var, cep telefonu var, hepsi gitti. Araban var, bilmem neyin var. Zenginlerin daha çok kaybedecek çok şeyleri var. Hepsi bir anda bitecek ya. Diyor ki namaz diyor bitmiyor diyor ya. Ya senin ömrün bitecek yakında. Sabretsene, devam etsene beş vakit namaza ya. Bir vakit bırakılır mı ya? seksen sene cehennem azabı. Sen nasıl Müslümansın? Sen Allah'a inanıyor musun? Sen cehenneme inanıyor musun? İnanmıyorsan zaten kafirsin. Ebedi cehennemde kalacaksın. E inanıyorsan nasıl inanıyorsun ya? Bir vakit namaza şimdi bak yatsı namazını kılmayan seksen sene cehennemde yanacak. seksen sene senin benim ömrümden fazla ya. seksen sene cehennemde yanmayı bir vakit namaz için adam nasıl göze alır? Zerre kadar imanı olan namazsız nasıl durur ya? Kaç kişi geliyor şimdi? Ha, havaalanından çıkarken de geldi. İstanbul'da mı geldi buradan? Ben de karıştırıyorum artık. Çok insan geliyor yanıma.
Namaza başladım senin sayende diyor. Ya benim bundan daha büyük, beni sevindirecek bir şey olabilir mi ya? Bana on milyon dolar versen bir daha fazla sevinirim. Senin sebebinle namaza başladım. E bu beni kurtarır. Hayra delalet eden hayrı yapan gibidir. Ben Allah için bu kadar hizmet etmişim. Namaz hakkında üç tane kitap yazmışım. Dinin direği, müminin miracı namazı yazmışım. Ayrıyetten namaz ilmihali yazmışım. Ayrıyetten iman, İslam ilmihalinde namazı dört yüz beş yüz sayfa yazmışım. Üç kitap. Abdest Risalesi, gusül ayrı yazmışım. Tadil-i erkana riayet namazın rüknüdür. Hızlı kılıp patküt kılanlar tadil erkanla hızlı kılmak eşit değil. Nice yavaş kılanlar tadil erkanı bozuyor. Nice hızlı kılanlar tadil erkanı kurtarıyor mesela. Bu da ayrı bir şey. Sırf o tadil erkan risalesi ne kadar mühim namaz için. Namaz kılıp da tadil erkanı bilmeden kılarsa namaz olmaz. Onu ayrı yazmışım. Aa, saydık saydık kaç tane? Beş altı tane kitap. Namaz kılmayanların iki cihanda başına gelecek belalar. Al sana altı. O kitabı okuyup da namaz kılmayan Müslüman mümkün değil. Ya Müslüman değil ya da ben bilmiyorum ya. Bu kadar ayet hadis ya. Kılıyorum kılıyorum bitmiyor. Ya ne bitmiyor? Dünya bitecek. Sen ölünce zaten senin kıyametin kopmuş olacak. Senden sonra dünya kaç sene daha yaşadı? Sana ne? Senin için gökler yıkıldı. Senin için yerler aşındı, düzlendi. Dağlar tepeler kaldırıldı. Ölenin kıyameti kopmuştur o demek. E sen şimdi muhterem ya Rabbel Alemin ya bitecek. Akşam olmadan da bitebilir. Sabaha çıkmadan da bitebilir. Ne diyorsun? Namaz bitmiyor diyorsun. Ne bitmiyor? Öğlen namazını kılsan, ikindiden evvel ölsen namaz bitti. Çünkü Allah sana ikindiyi niye kılmadın sormaz. Öldün çünkü. Yatsıyı kılsan, gece ölsen namaz bitti. Bir daha sabaha sormaz. Zannediyorsun ki kaç sene daha yaşayacağım da namaz bitmeyecek. Ya sen her an ölebilirsin. Onun için sen niye firar ediyorsun ya? Allah'ın secdesinden niye kaçıyorsun ya?